Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Günaydın, günaydın, günaydın. Haftanın son gününe geldik. Nasılız bu sabah? Ben Doğanay, Doğanay'ın dünyasında bugün de sosyal medya ile başlayacağız. Çünkü gözümü sosyal medyaya açtım. X'te bir istifa var. Evet, X'in CEO'su istifa etmiş ama öyle bir mesaj yayınlamış ki ya hiç çıkmak istemiyor ya da aşırı iyi bir şekilde orasıyla vedalaşmak istiyor diyebilirim. Çünkü öve öve bitirememiş. Fakat bu mesaj içinde benim dikkatimi çeken bir yere vurgu yapmak istiyorum. Şirket yeni dönemde XAI ile birlikte yoluna devam edecekmiş ve artık tüm seslerin yankı bulabileceği dijital bir şehir meydanı haline gelecek diyor. Evet, Elon Musk'ın vizyonu gerçekten her zaman geniş ve ileride olduğunu biliyoruz. Çok da çılgınlıkları var bunun yanı sıra ama bakalım ileriki günlerde gerçekten karşımıza neler gelecek. Çok tatlı bir cümleyle de bitirmiş. Dünyayı değiştirmeye devam ederken sizi uzaktan destekliyor olacağım. Her zamanki gibi X'te görüşürüz diyor. Sen ne düşünüyorsun X platformunun şu anki gidişiyle ilgili? Sana bir haberim var. Doğanay'ın Dünyası başladı. Doğanay'ın dünyasındayız. Seninle Paris'e doğru bir yolculuk yapacağız ve hırs bak sen nelere kadirsin. Paris'te bir moda eleştirmeni ünlü bir markanın geçtiğimiz ay beklenen defilesine davetiye alamamış. Bunun karşılığında ise kendisi ne yapıyor? Televizyonunu yanına alıyor ve evde yalnız izlemedim diyerek bir kafeyi bir geceliğine defile alanına dönüştürüyor. Yani bu davet edilmediği etkinliği açıyor televizyondan ve yaklaşık 300 kişiyle birlikte kendisi defileden belki de daha çok konuşulacak bir hamleye imza atmış oluyor. Ve sonunda da söylediği cümle, moda dünyasında herkes çok ciddi ve mesafeli, ben bunun aksini göstermek istedim diyor. Başta da söylediğim gibi hırs sen nelere kadirsin. O moda eleştirmeni bence bundan sonra her yere açık davetiye ile girebilecek. Doğanay'ın dünyasında magazin zamanı geldi çattı. Bir dizinin başrol oyuncuları Cannes'da onlar adına düzenlenecek özel bir festivale davet edilmişler. Ben böyle Cannes yazısını görünce hemen ilgim oraya doğru çevrildi. Geçtiğimiz günlerde ben de ilk defa Cannes'a gittim ve bu haberi görünce nasip et dedim Allah'ım. <laughs> Belki neden biz de davet edilmeyelim değil mi? Bir gün bizler adına da şöyle bir festival olsa hemen giderim, hiç ikiletmem. Şaka bir yana şöyle haberin detaylarına bakalım. Veliaht dizisinin başrol oyuncuları Akın Akınözü ile Serra Arıtürk Cannes'daki davete katılacaklar. Bu dizi aslında yeni sezonda ekranlara gelecekmiş. 13 ve 16 Ekim'de de tam olarak az önce söylediğim Cannes'daki festivalde bu şekilde de Veliaht'ın dünya dağıtımı yapılacak. Bizler de boy boy fotoğraflarını zamanı geldiğinde göreceğiz. Beklemedeyiz. Doğanay'ın dünyasındasın ve ikinci saate beraber adım attık. Her zaman olduğu gibi ilginç konularla başlamayı seviyorum. Şimdi Bir şarkıcıyı sahne alırken dinlediğinde göreceksin kulakların içine böyle minik kulaklıklar takıyorlar ama acaba neden? Hiç düşündün mü? Hani genel olarak ilk şöyle bir fikir yürütebiliriz. Çalan enstrümanların sesini iyi duymak için falan. Evet, tabii ki bu var ama biraz daha detayı belki de bilmek, yani ben isterdim, o yüzden de bugün senin için araştırdım. Müzisyenlerin kendi enstrümanlarını ve diğer sanatçıları farklı ses seviyelerinde duymasını en başta sağlıyor. Aynı zamanda sahnedeki o yüksek ses, hani yanlardaki hoparlörlerden gelen ses karmaşasını da ortadan kaldırıyor ve bu sayede aslında müzisyeni zararlı gürültü seviyesinden de koruyor. Bazen o kulaklıktan ses gelmediğinde de <laughs> hep bir parmak şu kulakta olur ya, sonra tık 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 oraya vurur. Çalışmıyor bu gibi. Öyle olduğunda da muhtemelen ses karmaşası olduğu için kendini de iyi duymadığı, etrafı da iyi algılayamadığı için belki de detone olmaya doğru da gidebilir. Evet, araştırdığım kadarıyla sanırım böyle. Eklemek isteyen varsa Doğanay Cireli Instagram hesabına yazabilir. Doğanay'ın dünyasındasın. Yaşam önerileri kısmıyla hadi gel devam edelim. Bak şimdi hepimiz güneşe maruz kalıyoruz. Tatile gidelim, tatile gitmeyelim. Yani yolda bile gezerken o kadar çok artık yoğun güneş etkisindeyiz ki saçlarımız tabii ki yıpranıyor. Ama bunun yanı sıra bir de tatile gidiyorsan işte deniz tuzu, ne bileyim havuza giriyorsan klor, o bu şu derken rüzgar geceleri, evet saçların oldukça hırpalanıyor. Peki bunu daha iyiye götürmenin yolları var mı? Birazcık var. Hadi bakalım nelermiş. Şimdi nazik bir arınmayla aslında başlayabiliriz. Tabii ki güneş ve denizden sonra artık saçında biriken o tuz, kum, kullandığın ürünler varsa öncelikle bunları bir arındırmalıyız. Daha sonra da bu nem maskeleri niye var? İşte bu dönemlerde biraz daha etkili oluyor. Haftada 1-2 kez uygulayabilirsin belki de nem maskesini. Bunun yanı sıra zaten havadan dolayı yoğun bir ısı etkisi altında olduğumuz için belki bu dönemde işte fönden, maşadan, bunlardan uzak durmalısın. Zaten bence yaz mevsiminde doğal saçlar en moda, en trend olduğunu düşünüyorum. Hiçbir de bu sıcakla o maşayla uğraşmayın derim. Erkekler de fön çekiyor böyle minik minik. Siz de yapmayın. Saçlarımız önemli. Ve güneş sonrası serinleten serumlar da var. Bunları da kullanabilirsin. Bu birazcık detay oluyor artık. Koruyucu ürünlerle de destekleyebilirsin. Bak neler neler yapılmış bizler için. UV filtreli spreylerden bahsediyorum. Sen kullanıyor musun diye sorsam ben de aldım da daha o kadar verimli kullanamıyorum. Ama neden sen yapmayasın? Doğanay'ın dünyasında olduğu kadar astroloji zamanı. Haftanın da son günündeyiz. Bakalım bugün ve hafta sonunu nasıl karşılayacağız? Yani bugünün enerjisi tabii ki yarın da belli edecek. Ay yay burcuna artık geçmiş arkadaşlar. Yay gibi davranacağımızı söyleyebilirim. Hani dün mesela içe döndüğün bir konular, sorguladığın konular varsa artık bir ferahlama, bir huzur seni bekliyor. Bu güzel. Yayın gamsızlığını taşıyacaksın diyebilirim.
Yay gamsız mıdır? Şimdi buradan da bu çıkıyor ama biraz daha kafaya takmıyor gibiler. Bence harika, güzel. <laughs> Herkese bu kafadan nasip ediyorum. Başta da kendime. Fakat yayın bir de şöyle özellikleri var. Hızlı kararlar alıyorlar. Aniden gezmeyi sevdikleri için bilet alabiliyorlar. Ay yay burcunda olduğu için sen de hızlı karar alıp aniden biletler alıp şöyle spontan planlar yapabilirsin. Şanslısın ki yarın hafta sonu eğer bir işin yoksa neden şunu demeyesin? İçimden geldi yaptım. Evet, bugün bu ruh halindeymişiz. Keyfini çıkartalım.
Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.